Tutun sanayide pek çok alana kadar L P G'nin kullanım alanları var. L P G nasıl elde ediliyor? Hem e, petrol atığı olarak L P G elde ediliyor hem de doğalgazdan elde ediliyor. Bütan, propan, bu, biz bunu mutfak tüpü diye gördüğümüz için aslında yüzde elli bütan, yüzde elli propandır mesela. Türkiye'nin dört milyon ton L P G tüketimi var. Biz bunun üç milyon tonunu ithal ediyoruz. Dünya L P G ticareti e, yüz elli milyon ton civarında. dört milyon ton olarak biz bunun yaklaşık e, yüzde ikisi civarındayız Türkiye olarak. Türkiye bu konuda Orta Doğu'yla Avrupa arasında, Rusya ile Avrupa arasında, Amerika ile bile Avrupa arasında çok büyük bir dağıtım merkezi oluyor. Çünkü bizim depolama kapasitemiz var. Endüstriyi bilen çok sayıda profesyonelimiz var. Çok sayıda hepinizin ismini e, bildiği, yani bizim tüp satıyor diye bildiğimiz ama aslında L P G ticareti yapan, pek çoğunun Londra'da, Amerika'da ofiste olan büyük traderlar var. Türkiye dünya L P G ticaretinde ve taşımacılığında çok büyük bir pay alabilir. Buna e, imkanı var, buna altyapısı var.